Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Biliyorsunuz seranın içi şöyle göstereyim, dandini. <laughs> Dandini. Ben böyle her tarafı talan ettim. Sabah indim, bir kargo hazırlığım vardı. Kargo bitkilerini söktüm. Mümkün değil, dayanamadım. Burada duramadım. Hemen kaçtım yukarıya. Çok sıcaktı. O kadar sıcaktı ki aman Allah'ım dedim ya, seranın içinde sabahtan bir de buradan sabah güneşi aldığı için durmak mümkün değil. Ee, şimdi akşam saat, e, daha doğrusu ikindin vakti, güneş döndü öbür tarafta ve esinti çıktı ve şu esintide, şu serinlikte ben burada ne çalışırım ne çalışırım. Ama sabahtan mümkün değildi. Mümkün değildi. Ee, kargomu söktüm. İki kargo daha beklemede. Birincisiyle daha tam e, netleştirmedik. Üçüncü de yolda. İnşallah onları da çekeceğim. Biliyorum seviyorsunuz kargo videolarını, sökümleri, dikimleri. Ama bu kadar bitkiyi sizlerle sökebilir miyim, dikebilir miyim bilmiyorum. Sadece bugün şöyle missus Richards olarak arkadaşlar, mister mister Richards değil bu, missus Richards, Bayan Richards bu. Çok güzel renklenen böyle Grapto ailesinden Graptoveria missus Richards, çok tatlı renklenen, etli yapraklı ve şimdi sizlere bunun bakımıyla ilgili de e, bilgiler vermeye çalışacağım. Daha önce de verdim ama tekrar bu bitkiyi sökerken yine vermeye çalışacağım. Ee, şöyle öncelikle konum farkı bakın. Bu da missus Richards. Bakın bu güneşi farklı açıdan almış ve böyle pembeleşmiş, daha da dolgunlaşmış. Bu da missus Richards. Bakın bu biraz daha önde olduğu için tam böyle güneşi alamamış. Bunlar Richards'larım benim. Richards çelik yöntemiyle yapraktan şöyle yaprak koparak, sağlıklı bir yaprak alarak köklendirebilirsiniz ve aylarca da <laughs> bekleyebilirsiniz. Böyle bir rozet olması için ya da şöyle minik bir rozet olması için. Bakın dibine düşmüş. Bunlar köklenmiş. Şöyle köklenmişleri göstereyim size. Bunlar köklenmişler. Şurada dibinde bir tane daha gördüm. Şunu da alayım. Böyle bilgi içerikli videoları sevdiğiniz için ben e, burada şimdi sizlere anlatmaya çalışacağım ama inanın E, rahat olmuyor ya arkadaşlar. Etrafta hep komşular, ses, gürültü. E, böyle zamanını kolluyorum. Hani rahat konuşabileceğim biliyorum, bazı arkadaşlar diyor ki sesiniz hiç çıkmıyor. Ay içime içime konuşuyorum ya. Böyle bangır bangır rahat konuşabileceğim bir ortam değil. Çünkü evler çok yakın, balkon orada ileride kayısı ağacının arkasında bir balkon. Bu taraf, her tarafta böyle benim <laughs> kendi kendime konuşma hallerim. Bu kiminle konuşuyor falan diye merak edenler olacaktır. Ama ne yapayım? Böyle idare edin beni, olur mu? <laughs> Şimdi ben yine de sesli konuşmaya çalışıyorum. Seslendirmeyi çok sevmiyorum. Çünkü e, böyle yapmacık gibi geliyor bana. En güzeli doğal olarak böyle seslendirmek. İsim etiketim varmış. Niye yapıştı, e, koyduysam yanına zaten isim isim kalmamış. Bütün suyu emmiş bu. Evet, yapraktan üretim oluyor. Böyle sağlıklı bir yaprak koparıyorsunuz. Toprağın üzerine bırakıyorsunuz. Böyle bebek verene kadar bekliyorsunuz. Sonra köklerini verecektir. Bunlar daha bakın bir tane vermiş şansınıza. Bakın altında bir tane kökü gelmiş. Onun gelmiş. Bunun daha gelmemiş. Böyle kök olunca bu toprağa tutunacaktır. Köklenmeye başladığı zaman da dibine arkadaşlar şakır şakır üzerine tepesine suyu dökmeyin. Ee, kapağı böyle yarım açık bir şekilde damla damla böyle etraflarına verin. Tepesine dökerseniz bu sıcaklarda kötü olabilir. Ya da çelik yöntemiyle en güzeli tepe çeliği alarak hem çeliği köklendiriyorsunuz hem de alttan gövdeden size bakın burada örnek böyle üstünü köklendirdim. Bakın orada tepesi buraya diktim. Buradan da böyle yavrular geldi. Buradan da öyle yavrular gelir. Evet, şimdi bunun bakımı nasıl? Evet, geçirgen bir toprağımız olacak. Ee, şimdi hepimizin e, bildiği kaktüs sukulent toprağı diyoruz. Bütün her şeyi içinde, bütün malzemesi içinde olarak biliyorsunuz. Öyle de alabilirsiniz. Ee, çok da uygun değil. Çok pahalı toprak artık. Ee, kendiniz alıp <clears throat> karıştırmak isterseniz de yine e, malzemeler çok pahalı arkadaşlar. Aziz Allah, e, ezanımız bitsin, daha sonra devam edelim, olur mu? Evet, dediğim gibi e, malzemelerini alıp kendiniz de karıştırabilirsiniz. E, fakat ben e, kendim son zamanlarda e, en son aldığım şu m, özel türler için kaktüs sukulent toprağı aldım. E, sonrasında da E, eski topraklarıma bahçe toprağı karıştırdım arkadaşlar. Şöyle göstereceğim size. Bakın burada benim e, eski topraklarım var. Saksılardan boşalttıklarım var. Ve ben bunun içine e, bahçe toprağı karıştırıyorum artık. E, sadece bahçe toprağına e, ne diyeyim, vermikülit, biraz pomza taşı ve e, yanmış ahır gübresi, kompost, bunları ilave ederseniz de e, biraz daha ekonomik bir toprak elde etmiş olursunuz ve topraklarınız e, daha güzel olur diye düşünüyorum. Ben bahçe toprağımdan memnunum arkadaşlar. Şimdi bunlar benim eski topraklarım. Ben bunları işte döküyorum, sürekli yeniliyorum. Yeniledikçe de içine ne yapıyorum? E, ahır gübresi koyuyorum. E, saksımın dibine işte kompost koyabiliyorum. Yani onlarla toprağımı e, daha verimli hale getirebiliyorum. Yani e, elinizdeki malzemelere göre kendinizi bence çok fazla böyle hazır toprak alacağım diye de zorlamayın. E, bu sıcaklarda kokopitlerden bence uzak durun. Kokopit, e, bilmiyorum, ben kokopiti e, çok fazla artık kullanmıyorum. Bu eski topraklarımın içindeki kokopitin içine işte dediğim gibi bahçe toprağını ilave ettim. Bakın daha e, böyle yanmış ahır gübreleri tam ezilmemiş olarak çuvaldan ekliyorum. E, ve geçirgenliği zaten işte dediğim gibi hani çok fazla çeşit almanıza da gerek yok. Hep taş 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 değil de pomza taşı veya lav taşı veya kiremit irmiği, bunlarla e, böyle bir geçirgenlik yaparsanız e, o da olur. Yani ben e, daha hala eski topraklarımı kullanıyorum. Yani daha yeni toprak e, almayı da düşünmüyorum arkadaşlar. Bunlar benim işimi görecekler. E, bahçemde zaten pomza ve e, ahır gübresi karışımı var. E, bahçemin bir kenarından saksımın yarısını ondan yarısını ondan koyarak, dibine de işte varsa e, kompost koyarak e, bitkilerimi onlara dikiyorum. E, çok nemli olması risk. Kokopit çok su tutuyor biliyorsunuz. E, su tutma özelliğini e, minimuma düşürün. Saksılarınızı e, sığ, yani çok derin olmayacak şekilde buraya kadar mesela köpük, üzerine toprak, yeni dikeceğiniz işte böyle küçük bitkilerinizi ne kadar sığ dikerseniz o kadar da iyi olur. Ee, bunu da böyle bir belirtmek istedim. Bir arkadaşımla da çok e, istişare ettik. E, o da kendi çevresinden çok e, bitki kaybına e, maruz kalanlar olmuş. Yani çok bitki kaybedenler olmuş. Hazır topraktan işte hep kokopitli e, toprak e, kullanmaktan e, ben çok üzülüyorum öyle olunca. Yani ben hatta kaç tane bitkimi e, bu en son aldığım toprakta bile verimini görmedim. E, o toprakla bahçe toprağını sadece ikisini karıştırarak bile o bitkimi tedavi ettim arkadaşlar. O bitkimi kurtardım. E, bunu böyle bir belirtmek istedim. E, tabii bu benim hani e, nacizane işte imkanı olmayanlar için hani böyle yapabilirsiniz diyerek bir öneride bulunmak istiyorum. E, ben de öyle yani e, bakın hepsi bahçe toprağı. Bunların altında kompost var, bahçe toprağı var. Yarısı öyle yarısı böyle küçükken yüzeysel böyle hafif geçirgen e, toprağımı eski topraktan altında da bahçe toprakları var bunların hep. E, çok artık öyle toprağa takılmıyorum inanın. E, çok fazla sulama yapmadıktan sonra bakın bu e, Fontaine tamamen bahçe toprağında arkadaşlar. Bakın biraz sert ama kumlu, bakın böyle hani oturmuş gibi görünüyor ama o kadar güzel gelişim gösterdi ki e, Fontaine öyle yani e, bakın bunlar şurada mesela avokado krem, buradakilerin hepsi bahçe toprağı ve çok da mutlular, çok da güzel büyüdüler. E, topraklarınıza bakın. E, şöyle yüzeysel alın toprağınızı, güneşte şöyle bir güneşletin, kurutun. E, ondan sonra e, eski topraklarınızla böyle geçirgen olan topraklarınızla harmanlayın. E, farkı siz de göreceksinizdir. E, İnşallah kayıplarınız da daha az olur. E, sulamalarınızı ama muhakkak yine dikkat ediyorsunuz. Toprak tamamen kurusun arkadaşlar. Ben her zaman söylüyorum. Şimdi Richards'ı ben neden e, sizlere anlatmak istiyorum. missus Richards, ben e, hiç bu kadar büyük bir missus Richards'a sahip olmadım. Hep böyle minikken, böyle böyleyken satışlarını yaptım. E, ama son zamanlarda anladım yani e, deneye yanıla gerçekten Richards olsun. Bakın Albert olsun. Hep söylüyorum. Ee, daha hangisi vardı? Bakın şu Süperbum olsun. İlk defa bu kadar büyük süperbumum oldu arkadaşlar. Bakın. Neden? Ee, sabah erken saatlerinde buna su verdim. O kadar buruş buruştu ki, o kadar susamıştı ki anlatamam. Kana kana suladım. O buruş halini, buruşuk halini, yapraklarını o kadar suladım. Bak daha daha hala lastik gibi böyle yeni yeni doluyorlar. Bakın daha lastik gibi. Suladım, gölgede beklettim, serin yerde. Ee, şimdi aldım getirdim buraya. Çok güzel bir şekilde suyunu çekmiş. Bakın Suyu sevmiyorlar. Su vermeyin. Yapraklar yumuşasın, buruşsun. Şu an e, toprak kuru ama benim bitkimin yaprakları dolgun. Suya dolgun, suya ihtiyacı yok. Toprak kurudu diye bitkiye su vermeyin. Öyle yapan arkadaşlar da var. Yanlış. Yani bitkinize e, ne bileyim bitkinizi analiz edin. Yani biz burada işte kendi tecrübelerimizi sizlerle paylaşıyoruz. Videolarda zaman zaman anlatıyorum. Çok kez de söyledim. Albert olsun, missus Richards olsun, Purple Delight olsun. Purple Delight burada bakın. Yumuşak. Yumuşak şu an. <clears throat> Çok hafif. Toprak kuru ama su vermedim. Yani ihtiyacı yok biliyorum. Biraz daha kurusun, biraz daha yumuşasın, buruşsun. Bekleyin, acele etmeyin. Biliyorum biz e, çiçek sulamayı çok seviyoruz. Çok haz alıyoruz o sulamadan. Zannediyoruz ki işte bitkiye oh şifa olsun, iyi gelsin falan. Bazı bitkiler sevmiyor arkadaşlar. Birçok bitkiye ne kadar çok su verirsek e, sevmezler. Sardunya bile, sardunya suyu seven bir bitkidir ama onda bile e, çok dikkat etmek gerekiyor. Onlarda da kök çürümeler olabiliyor. Fazla suyu sevmiyorlar. Debi. Bakın debi. Görüyor musunuz? Şu an lastik gibi. Bakın. Şu ortaları sadece. Altlar lastik gibi. Ama su vermiyorum. Neden? Bekleyeceğim biraz daha. Şunların da yumuşamasını şöyle gördükten sonra su vereceğim. Ve e, dönüp dönüp vereceğim. Ve bekleteceğim. Akşamdan sulayın, sabaha kadar göreceksiniz taş gibi olur. Ve hemen direkt de böyle kızgın güneşe de koymuyoruz tabii ki. Yine aydınlık, esintili bir yere koyun. Bitkinizin keyfini sürün. Böyle bunları da burada anlatmak istedim. Bakın burada da yine Albert bebekleri, Richards'lar böyle burada bir arada. Şükür artık e, anlıyorum dilinden. Bakın bu bile ne kadar susamış. Yani bırakın susuz kalsın, korkmayın. Yeni başlayanlar, arkadaşlarım kaybetmeyin. Bitkilerinizi e, kaybetmeyin. Suyu az verin bu sıcaklarda. Esintisini alsın. E, gerekiyorsa biraz e, geri plana çekin. Biraz daha e, güneşten uzak tutun. Böyle şu an gözüme de şu güzellik takıldı. Nasıl güzel renklenmişsin sen annem. Beyoncé'm benim. Evet, konuyu dağıtmıyoruz. Şimdi üretimini anlattım. Bitkimi anlattım. Şöyle bundan da var elimde. Bunları da söküp toparlayacağım. Şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? Ben bunu sökmek istiyorum buradan. Şu iki saksıyı tek bir saksıya alabilme, e, almaya çalışacağım. <laughs> Alabilmenin derdindeyim <laughs> diyeceğim. Evet, e, bu dursun. Şu an bu fena değil. Bu güzel. Toprağı da iyi, dolu dolu. Ondan sonra bu böyle güzel güzel renklenecek.
Evet, şimdi ben tripodumu ayarlayayım. Sonra bunun sökümüne, bunların sökümüne ve dikimine geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi e, dediğim gibi birçok arkadaş bitkisini kaybetmiş. Bunlar üzücü durumlar. Ee, dediğim gibi telefondan e, görüş, yani yazıştığım arkadaşım yine benim e, sevgili takipçilerimden bir tanesi. E, böyle kendisi de bahçe toprağına geçtiğini anlattı. E, benden de rica etti, hani bunu da bir gündeme getirebilir misiniz diye. Dedim tabii ki, yani aslında söyledim. Daha önceki videolarımda falan da bahsettim. Bahçe toprağının e, ne kadar e, daha faydalı, e, bitkilerde etkili olduğunu. Ya bizi e, işte biz baştan öyle gördük, öyle öğrendiğimiz için e, onun e, olmazsa olmaz zannediyorduk. O kaktüs sukulent toprağın içindeki o içerikler olmazsa olmaz zannediyorduk. Fakat e, tabii durum öyle değil. Ben de e, zamanla yaşaya yaşaya bunları e, kayıp vere vere açıkçası tecrübe ettim. Ben de çok kayıplar verdim ilk zamanlar. İnanın sulamayınca bir şey olmuyor. Ee, ama dediğim gibi bazı türlerin, hani Echeveria değil, bu Grapto ailesinden bahsettim ben. Yanlış anlaşılmasın. Ee, Echeveria'lar Graptolara nazaran daha dayanıklı türler. Yani onlar suyu daha çok seviyorlar. Bunlar e, yazın dayanıksız, yani dikkat edilmesi gereken e, türler. Böyle dibine de güzel bir tür koymuşum. Evet, şöyle sökelim. Toprağı çökmüş bayağı. Bunu da yeni sulamıştım. Şimdi bakın e, yeni suladım. Ha bir de e, şimdi e, bu bitkileri sökmek için erken değil mi diyen arkadaşlar e, vardır aranızda. Evet, e, bölge bölge, bölgenize göre saksı değişimlerini yapabilirsiniz. Ben e, bölgeme göre yapıyorum. Şu an e, esintim var benim burada. Akşamları çok serin. E, sulamayı da iki gün önce yapmıştım. Bakın toprağım e, daha nemli. Evet, gel kızım, çok güzel kök yapmışsın maşallah. Ama yaprağını da şuradan çıt dedi gitti. E, nemli olduğu için e, sulama yapmayacağım. Yeni toprağında da e, bitkiler kök tamamen böyle yumuşayana kadar e, bekleyeceğim. Şöyle fazlalıkları alalım. Yine aynı toprağımı koyacağım ve içine e, eski toprağımdan da karışım yapacağım.
Şöyle şu beyaz saksımı alacağım yine. Bunun içine e, şuradan toprak koyacağım. Biraz böyle toprağımı koyacağım. Bahçe toprağı dibinde. Ve bu saksımı da boşaltacağım bunun içine. Yani eski topraklarımı kullanacağım. Bitkilerimde e, hastalık şu bu yok. Bitkilerimi biliyorum. Düzenli ilaçlamalarını yapıyorum. E, sizler de e, ilaçlamalarınızı ihmal etmeyin. Bitkileriniz hastalanmasın. Bu sıcaklarda e, unlu bit, işte e, mantar, neydi o, e, külleme gibi e, hastalık belirtileri olabilir. Şöyle bakın, bu toprağın içinde mesela benim en son aldığım toprağın içinde dere kumuyla sadece e, lav kırığı var arkadaşlar. Lav taşı var. Başka da bir şey yok. Şuradan biraz daha alayım. Bu karışımın içinde de benim e, yanmış ahır gübrem var. <clears throat> Böyle bu şekilde bir ondan bir ondan azar azar şöyle paylaştırıyorum toprağımı. Evet. Şimdi bu güzelliği de alt yaprağı var. Kuru temizliyorum. Köklerim gayet sağlıklı. Şöyle şunu da şuradan alayım. Bebişler geliyor aradan. Böyle buralara dikelim. Birçok arkadaş dört gözle böyle e, bitki dikimlerine geçmenin e, zamanını kolluyor ama her yer e, aynı değil. Daha hala sıcaklar, birçok ilde nem, yani biraz risk. Saksı değişimleri için, toprak yenilemeler için yaparsanız da çok fazla kendi e, kökündeki toprağı da ellemeyin arkadaşlar. Öyle biraz e, oturtun, yani o toprağıyla oturtun. Çok fazla zedelenmesinler. Şu lokumu da şöyle şuraya koymak istiyorum. Şöyle.
Şurada da şöyle aralara da topraklar giriyor ya, sıkıntı. Böyle tatlı tatlı burada büyüyecekler. Ben bir e, yani ne diyeyim, <laughs> nasıl cümleye kuracağım, başlayacağımı bilemedim. E, yani bir e, ünlü bir e, markanın e, şeyini aldım, toprağını aldım. E, çok taşlıydı. Çok çok taşlıydı ve ben onu tek başına öyle e, kullanmadım arkadaşlar. Saksı bir ağır oluyor, bir ağır oluyor. İçi full taş. Yani içinde taştan e, toprak göremedim ben. E, onu ne yapıyorum biliyor musunuz? Ben onu işte e, bahçe toprağıyla e, böyle hmm, bir de şeyle, ne diyeyim, eski toprağımla böyle karıştırarak değerlendiriyorum. Şu renkli minörlerimi de koyayım buraya. Bir daha almadım. Ya o kadar e, almadan önce aslında reklamı yapılıyordu ki onun. Direkt yirmi beş kilo almıştım. Çuvalıyla almıştım. Ve hala elimde var. E, bir bardak ondan kullanıyorsam bir sürü e, diğer e, toprağımdan, hani sade topraklardan kullanıyorum. Bahçe toprağından katıyorum falan. Öyle bir karışım yaparak e, kullanmaya, değerlendirmeye çalışıyorum. Saksım renkliydi ya, yine öyle renkli olsun istiyorum. Çok da güzel renklenmişler benim e, minörlerim. Burada da böyle bir tatlış var. Şöyle bir güzellik var. Şöyle nasıl güzel olmuş. Ben bunu da yine buraya koyayım ya. Hı. Ne olacak, kim olacak bilmiyorum ama güzel mi? Güzel. Şöyle şuraya birazcık toprak. Heh. Kuru toprak. Heh. Şöyle şu renkli minnakı da almak istiyorum. Onu da buraya koymak istiyorum. Ee, bu pıtırcıklardan saksılarımın dibine genelde koymaya çalışıyorum arkadaşlar. Her ne kadar hızlı büyüse de, e, çabuk hızlı yayılsa da e, onlar suyu seviyor ya. E, buna verdiğim, saksıya verdiğim o sudan onlar da kullandığı için e, diğer bitkilerin hani fazla suyunu çekiyor gibi ben hissediyorum. Öyle. Şöyle şuraya birazcık daha şöyle şuraya koyayım.
Hı. Evet. Diğerlerini de e, diğer Lovely Rose'larla e, dikeceğim. Hatta şöyle şuraya da dikebilirim. Dikelim mi? Hadi dikelim. Şuraya. E tabi siz göremiyorsunuz. Ben hiç ekrana bakmadan sizlere anlattım ama inşallah iyi çıkmıştır ya. Hiç ekrandan takip etmedim. Şöyle. Sonra sen, sen de gel. Hı. Sen de burada tatlı tatlı büyü bakalım. Bu hangi tür? Bunu bilemedim. Bakın kurumuş ve kurusa da altlardan yeniden kök yapmaya çalışıyor. Bakın yeniden kök yapma aşamasında bakacağım ona ne olduğunu. Şu da benim yaprağım. Bunu da koyayım dibine yine. Evet arkadaşlar. Evet, Missus Richards'la ilgili e, bilgileri vermeye çalıştım. E, inşallah bir şey unutmamışımdır. Kök nemli, bitki suya doygun, toprak şu an nemli. Diğer kuru toprakla dengeleyecek e, nemini. Bunu da diğer güzellerin yanına koyacağım. Ee, arka rafı çok fazla göstermek istemiyorum. Size finali göstermek istiyorum. Sonucu göstermek istiyorum aslında. Şöyle bunu da koyayım. Aa, şurada da vardı. Ee, şu minik bebekler yine burada dursunlar, kaybolmasınlar. Burada büyümeye devam etsinler. Tatlı tatlı da renk yapmış yapraklar, bebişler. Bu olmaz. Şu kırılmıştı. Şunu da annenin altına şöyle iliştireyim. Bu şekilde arkadaşlar Missus Richards saksımızı ne yaptık? Teke düşürdük. Bir tane de burada böyle var. Ee, tabii yukarıda e, yine saksılarımda Richards'larım var. Ee, isteyenleriniz olursa size Richards bulurum arkadaşlar. Saksılarımda, hatta yukarıdaki garaj girişindekiler çok daha güzeller. Ee, umarım beğenmişsinizdir. Faydalı bilgiler size verebilmişimdir. Ee, bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.